Neymiş o Ateş?
Bilmiyorum Celal amca.
Yine neyimizi almanın peşinde acaba?
Herkesin bir zayıf noktası vardır ve sevgi her zaman kazanmaz. Celal amca.
Herkesin bir zayıf noktası vardır. Ve sevgi her zaman kazanmaz. Herife bak ya.
Terbiyesiz herif.
Baba. Ben... Ö- özür dilerim.
Aman Ayşen!
Çekil. Öyle git.
Açın.
Al bunu yukarı çık, yok et bunu. Yasemin koş.
Tamam geç.
Ayaklarını, ayaklarını.
Ayak.
Sen yatır önce.
Tamam sen yatır. Ah kızım. Ayşen.
Bir şey yok mu?
Allah kahretmesin sizi. Ama ben biliyordum başınıza geleceği.
Ayşen. Ayşen soğan koklatmak lazım. Koş soğan getir koş.
Tamam Saadet teyzeciğim, bir sakin olun.
Kızım. Durum. Açıyor açıyor gözlerini. Geldi. Geliyor kendine dur.
Baba.
Canım.
Baba ben...
Ayşen tamam. Yorma kendini, sakin ol.
Baba ben seni üzmek...
Ayşen, Ayşen tamam. Yorma kendini. Tamam sakin ol.
Tamam kızım üzülme falan hiçbir şey yok. Rahat ol sen sakin.
Heh, geldi.
Gel.
Soğan geldi. Dur. Dur.
Oğlum ne soğanı şimdi ya?
Ya sen bir karışmasan olmuyor mu?
Ayşen.
Enişte. Özür dilerim.
Ayşen tamam. Geçti. Geçti, sakin ol.
Tamam kızım özür dileyecek bir şey yok. Tamam sen topla kendini.
Ay tansiyonu mu düştü acaba, limonlu su yapsak?
Kız insan bayıldığı için özür diler mi? Sen de bu aralar iyice hassas oldun çıktın başımıza ha.
Korkuttum sizi.
Yavaş, yavaş, yavaş.
gel, Gel güzel.
Otur yavrum.
Ayşe, hadi gel sen de yukarı çıkalım. Sen de dinlen, kendine gelirsin ha.
Abla gayet iyiyim. Hiç merak etme tamam, bir an böyle bir gittim, iyiyim.
Ama olur mu kızım? Ya yığılıp kaldın kolumuzda. Hadi, hadi birlikte gidiyoruz.
Anneciğim, anneciğim gerçekten iyiyim. Merak etmeyin tamam. Zaten yorgunum, ben çıkarım.
Ama olmaz ki kızım.
Tamam Perihan.
bak.
Tamam gitme kızın üzerine. İyiyim diyorsa iyi. Tamam. Hadi güzel kızım sen git odana. Dinlen biraz, uzan. Hiçbir şeyle kendine dert etme tamam mı? Her şey olacağına varır. Hadi yavrum.
Şişt, İyisin değil mi?
İyiyim ablacığım, iyiyim. Enişte.
E, tabii. Narindir benim Ayşe'm. Bu kadar olayı o da kaldıramadı tabii.
Yok yok. Başka bir iş var bu işin altında da ben çözeceğim. O, o iş bende, merak etmeyin siz.
Ya baba bu kız istemedi ama şimdi bir doktora götürmek lazım değil mi?
Ya.
Yok kayınço. Soğanı koklayınca baksana nasıl zıpladı kalktı. Narindir falan ama aslında güçlü kızdır. Asıl soğanı kokladıktan sonra bayılması lazımdı.
Şüphim, vallahi yatağa almayacağım seni o kokuyla. Bırak şu soğanı be.
Ben bu yaşananlardan dolayı babam adına özür dilerim. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler yavrum, iyi geceler.
Of.
Celal amca.
Demir, al şu kızı havaalanına götür. İlk uçakla da yolla evine. Gözüm görmesin.
Tamam baba, ben de.
Saadet babaanne.
Sus, bana babaanne falan deme. Biraz önce bunak diyordun.
Bana da anan avradı falan bir şeyler dedin işte.
Hadi Sevda zorlama artık, gidelim hadi. Baba anahtarı versene.
Evet, bakın oraya. Allah kamera var. Hadi bakayım.
Hadi.
Çok şükür gitti.
Ey Celo, patırtı gürültü bir şey diyordun.
Ya hiç açma mevzuyu Allah aşkına ya, aman.
Ulan bir batmadım kaldı be. Siz getirdiniz beni buraya. Tamam şimdi bırak bırak tamam tamam sağ ol. Bu ne? Çamura buladığınız yetmedi bir derece mi edeceksiniz beni?
Bunlar senin için değil oğlum. Araba hareket etsin diye.
Ya o iş öyle olmaz ki.
Ya bence mantıklı abi.
Ya iyi de.
İyi de ne?
Ya kızım siz kekinizi dikişinizi falan yapsanıza ben hallederim onu ya.
Ne demeye çalışıyorsun abi? Biz beceriksiz miyiz neden?
Ya kızım öyle bir şey demek istemiyorum yani sen... Yani bayansınız siz, ben halledebilirim onu, onu diyorum ya.
Hay bayanlar kovalasın seni be.
Aman sakın didişmeyin. Başlamayın ne olur.
tamam Ya.
Ay onu şöyle mi koysak?
Dur bunları buraya sıkıştırdım.
Şunu biraz daha şöyle sıkıştırmamız lazım yükseltmek için.
Koyun koyun. Koy taşları koy. Koyun yoluma taş koyun koy.
Bas Ayşen.
Dur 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 dur. Bir daha çamuru yemem ha. Yeter ha.
Oh.
Bas Ayşen.
Yasemin bu olmuyor galiba. Olmuyor.
Neden acaba? Acaba neden?
Bu sefer olacak. Bekleyin.
Maşallah belin kopacak lan. Ne yapacaksın onu?
Allah Allah, küçük taşları fırlatıyor, ne yapalım? Bu, senin araban da senin gibi kalın kafalı, kaya lazım ona.
Ya o olmaz.
Olur.
Kızım bak bu olmaz.
Hadi Ayşen, bas Ayşen.
Basma Ayşen.
Bas.
Basma Ayşen.
Ee ama kafamı karıştırıyorsunuz, ne yapayım söyleyin.
Bana bak kızım, buraya kadar kadın dayanışmasıyla geldik. Bundan sonra erkek egemen kültüre yenilirsek olmaz. Sen de ağzını açma. Bu araba buradan çıktığında senin yüz ifadeni görmek istiyorum. Yapıştır Ayşen.
Yapıştır Ayşen.
Ay!
Mükemmel bir atlayış. Ben hep söylüyorum. Sizi var ya teker teker tebrik ediyorum.
O ses neydi, ne oldu be?
Kafa kafaya verdiniz, erkek egemen kültürü patlattınız, helal olsun. Vallahi helal olsun.
Ay niye öyle oldu ki o?
Ama lastik patlayan bir şey Yasemin. Kek kabarır, lastik patlar. Bu iş böyle.
Ay ne durumdasın Yasemin, oldu mu?
Of.
Hadi hadi akşam oluyor hadi.
Orada arkadaşını yontacağına gel yardım et. Centilmenlik biraz ya.
Bu işin böyle olacağı belliydi kızım. Kabul edin artık. Bazı işleri bayanlar yapamaz.
Öyle mi?
Değil mi?
Abi sen daha fazla konuşma bence.
Ha.
Bırak Ayşen konuşsun. Konuşsun. Biz şuna kadınların neyi yapıp neyi yapamayacağını bir gösterelim.
Hadi inşallah.
Çekil kız. Çekil.
Basacağım mı, ne yapacağım be?
Çekil.
Ha.
Niye mı? Bunlar nasıl sesler ya? Niye diyor, niye?
Ayşen.
Ha.
Dur. Şunları da koyalım da öyle indirirsin. Çekil.
Onlar ince gelmesin.
Sen karışmasana. Odun.
Şunu yapayım ben de, bunun on dokuz hangisiydi?
Yalnız o, o bijonları çapraz sıkacak. Sen bijon sıkmasını nereden biliyorsun kız?
Hilmi amca takarken gördüm abi.
Hilmi amcayı mı dikizliyorsun sen?
Ayşen.
Heh.
Hadi kalk sen direksiyona geç. Ben de şunu indireyim, çıkaralım şu arabayı. Hadi.
Tamam indir şunu da.
Ya kızım kapatmasana şunu, arkaya koyacaktım. Neyse tamam.
Söyleseydin.
Tamam tamam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Gel şöyle, çamur gelecek yine gel.
İşte bu be! Bu be! Yürü be kızım! Yürü be! Ah oldu. Bakayım. Aha da gördüm. <laughs> Söylemek istediğiniz bir şey var mı Demir Beyciğim?
Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum. Bravo.
Bundan sonra artık öyle boyundan büyük laflar etmezsin. Yediririz. Aha kriko! Ayşen bagaj. Ayşen ıslak mendil.
Hemen veriyorum.
Önce şu direksiyonu sileydik ya. Neyse tamam yokmuş.
Biraz çamurladım.
Farkındayım.
Al Yasemin. Ha şuradaydı.
Ver onu olsun.
Dur be elimi silip bakıyorum Allah Allah.
Şu ellerimizi. Ha.
Ya gerçek aşksan?